Bugün işte burada bu tabutun içerisinde bulunan Hacı Celil amcamız, ağabeyimiz en çok Rabbine, sevdiğine irtihal eyledi, göç eyledi. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Son bir din kardeşliği babından ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Merhum Hacı Celil amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
İşte bu arabayla da akşam e, gelirim eve, arabamı çıkarım giderim köye, yengenleri oradan alır gene buraya gelirim. İşim olmadı mı köyde çalışırım. Oradan sonra bu arabayı işte akrabam vefat etti. Bunlar sattılar. Ondan sonra ben aldım bunu kendime. O zaman aldım işte. Aldıktan sonra biraz masraf yaptım. Topladım. Arabalarım bütün tertemizdir. Arkadaşım gibi hiç dışarıda bırakamam. Köyden geldim bir yerden yarım saat duracak oldum mu garaja sokarım arabayı. Garaj, ondan sonra çıkarır götürürüm. Kimse çizmesin, bir şey yapmasın. Kendim yani hiç başkasına temizlettirmem. Motorunu temizlerim, her şeyi bakımını yaparım. Bu arabayı aldığım zaman arabanın kapıları mapıları güzel çalışıyor böyle. Her yeri güzel. Yani işte boyattım. Dedim kimsenin boyasından olmasın. Vardım baktım boyacıya dedim karşıda bir tır duruyor. O boyadan dedim yapabilirim, yaparım dedi. Adam kardı, götürdük, tam tuttu. Tamam boya dedim, onu da boyattım. O zamandan beri boyası aynı bunun yeşil boya. yirmi iki senelik boya bu. E, daha sa- satmam da. Ben öleceğim, beni mezara götürecek bu. Yeşil böyle üstüne koyduracağım tabutu da. Ondan sonra damat, dört tane de torun var. Erkek torun var. Onlar dede bu arabayı ne yapacak ölünce dedi. Dedim benim yolumda hanginiz giderse onun araba.
E, adım Osman Bak. E, Mefta'nın damadıyım. E, rahmetli nur içinde yatsın, bir vasiyeti vardı. Benim bu arabam e, cenaze arabam olsun diyordu. Biz de onun vasiyetini yerine getirmiş olduk böylece. Daha önce de siz de bu konuda röportaj yapmışlardı zaten.
Evet, nereye defnedecek?
Tamam. E, Pelitözü Köy Mezarlığı'na defnedecek.
Ben dedenin en küçük torunuyum.
Hı hı. Ne söylemek istersin? Dedenin vasiyeti vardı, arabayla beni getirin demiş e, cenazemi camiye.
Evet.
Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Ben bu konuda e, ben dedemi çok seviyordum. Çok iyi biriydi.
Hı hı.
E, <clears throat> onu çok özleyeceğim. Çok üzüldüm.
Araba.
Bagaja gidiyor abi.